Hayatındaki bazı şeyleri gerçekten değiştirmek istemiyor musun arkadaşım? Neden beni takip etmiyorsun? Bak, bu kanal sana Türkiye'de hiçbir zaman görmediğin şeyleri öğretecek. Excel'lerle kazandıracak, yani e, kuponlar tutturacak. Bu kanalı takip et. Gerçekten takip et. Sen beni dinle, hemen aşağıdan abonene ol, videoları beğen ve istediğin şeyleri yoruma yaz. Ben de sana ona göre yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi diğerlerinden birçoğundan farklı olmaya çalışacağız arkadaşlar bugün itibariyle. Dedim ki bir Kasım'dan sonra her şeyi değiştireceğiz. Şimdi günde üç videoya çıkacağız. E, kuponları daha net, daha anlaşılır dilde yapacağız. Şimdi şuradaki katıl butonu var ya. Bak bu ekranda şurada katıl butonu var arkadaşım. Sen buradan ister kombin, bir kombin, ister platinde bir kombin, İstersen aylık Excel al. İstersen şuradaki numaradan, bak buradaki numaradan benden bilgi al. İstersen ücretsiz V I P'ye gel. Ücretsiz olan V I P'ye geç Yalçın İddia'ya. Geç Yalçın İddia'ya. Ücretsize gel. Ücretsizde de kombin al. Bu kombinlerin hepsi paylaştırılıyor arkadaşlar. Bizim hakkımızda bilmediğiniz bir şey var galiba. Biz altı yıldır YouTube'da bu işi yapıyoruz. Ve ben Tayland'da yaşıyorum. Yeni başladım, evet. Biraz savaştım, beş yıl savaştım bunu yapabilmek için. Ama yaptım. Yarın bir gün Bali'ye gideceğim. Yarın bir gün başka bir ülkeye gideceğim. Vietnam'a gideceğim. Endone-, e, Malezya'ya gideceğim. Bu şekilde hep birlikte kazana kazana yolumuza devam edeceğiz. Artık ne yapıyoruz? Belirli bir kasamız var. Bu kasayı aylık limitler şeklinde böleceğiz. İşte beş yüz T L, bin T L, iki bin T L, on bin T L, herkesin bütçesine göre bir kasası var. Grupta da ben bu kasayı, yani Excel grubunda, hani şu V I P, gerçek V I P olan Excel grubumuzda, orada, e, bu kasayı yöneteceğiz arkadaşlar. Bunu da göreceksiniz. Her gün videolarımızda göreceksiniz. Şimdi sizlerden tek istediğimiz abone olup beğenmeniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen kağıdınızı kaleminizi alıyorsunuz. Geçiyorsunuz ekran başına. Videoyu başından sonuna kadar izliyorsunuz arkadaşlar. Hiç sektirmeden. Bu bizim açılış Excel'imiz. Artık yapay zeka destekli. Yani sen bir oranı analiz ettiğinde bu üst kısma yerleşecek olan bir sistem var. Hazırlıyorum, bitmek üzere. Bununla daha basit tahminler yapacaksın. Bu takımları analiz edecek. Burada sen oranları analiz ettiğin maçta o sana ta-, o takımların ne olduğunu söyleyecek.
Bu sistem açılış Excel'i. Açılış oranları nereden bulursunuz? Gazetede ya da iddaa bayilerinde duvarda asılı olur arkadaşlar. Açılış budur. Başka bir şeye inanmayın. Sadece buradan bulursunuz. Farklı yolları var. Bizim aldığımız yerler var. Tabii ki bunlar biraz daha farklı. İşte Excel'e çekmek, skorları girmek tamamen farklı. Bu videoda ne yapacağım? Sen kağıdı kalemi alacaksın. Ben şimdi buradan sana oranları analiz edeceğim. Son on günde en çok gelmiş açılış oranı. Yani hafta sonu senin e, maçlara bakarken bunları yorumlamanı sağlayacak. Açılış oranları arkadaşlar, bakın oranları yapay zeka analiz ederken takımlara göre analiz ediyor. Yani senin takımı analiz etmene gerek yok. Senin elinde oranlar olduğu zaman sen zaten bundan faydalanıyorsun. Yani analiz etmiş oluyorsun. Niye buna bir otuz açıyor? Takımı analiz etmeden mi açıyor? Hayır, takımı analiz ederek açıyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde izle ve kaydet. Arkadaşınla paylaş. Notlarını al ve başlıyoruz. İlk yarı iki oranlarını analiz ediyorum. İlk yarı iki oranlarında iki sıfırla başlıyorum. iki sıfır yok. iki sıfır bir. Birlikte analiz et yapıyoruz arkadaşlar. sekiz tane oran çıktı. Örnek veriyorum. Bak arkadaşım, sen bu oranı bile yazacaksın. Neden yazacaksın biliyor musun? Maçta iki sıfır bir oran var. İlk yarı bitti. İlk yarı ikisinde iki sıfır bir oran var. İlk yarı bitti. Maç sıfır sıfır diyelim, bak buradaki gibi. Hemen ne yapıyorsun? Maça banko sıfır beş üst canlı alıyorsun. bir buçuk üstünü ideal alıyorsun. Canlı. Bak ne kadar güzel değil mi? Hemen geliyorsun. iki sıfır iki yazıyorsun. Excel elindeyse. Yok. iki sıfır üç. Yazdım. İki tane maç çıktı. Değerlendirmiyorum. iki sıfır dört. Devam. İki tane maç çıktı. Ne bitmiş? sıfır bir gol. Ne kadar güzel. Ama iki tane maç. Değmez. İlk yarı ikide iki sıfır beş ile devam ediyorum. Bak. Bir tane. Değmez. Bunlar son on günde oynandığı için böyle. iki sıfır altı. altı tane maç çıktı. O misler gibi. Aldın eline gazeteyi. İlk yarı ikisinde iki sıfır altı oran var. Ne oynuyorsun arkadaşım? İlk yarı gol atabiliyorlar. Bazen bir buçuk üste çıkıyorlar ilk yarıda. Değil mi? Bakın bir buçuk üst maç sonucunda çıkıyorlar. Bir tane sekmiş. İşte oranlar bunu sağlıyor arkadaşım. Bunlar şaka mı? Son on günde şaka mı yani? Niye veriyor adamlar bu oranı sana? Niye açıyor yapay zeka bunları? Ya bir kere de anlayın ya. Al iki sıfır yedi. Yaz arkadaşım. Karşılıklı gol var, iki buçuk üst. Deplasman ilk yarı gol. Yaz. İşte oranlar bu işe yarıyor. Şimdi hızlıca e, siz de izlerken hızlı hızlı geçelim.
iki sıfır sekiz ile devam ediyoruz. İlk yarı ikide iki sıfır sekiz. Boş, geç. Son on günde oynanırken boş. iki sıfır dokuz. Boş, geç, sekmiş. iki on. Geç. iki on bir. Al kağıdını kalemini, abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Biz her zaman buradayız arkadaşım. Bak, ilk yarı ikisinde iki on bir varsa deplasman mutlak gol atmış. İlk yarıda gol olmadı mı yaz deplasman golünü. Yaz abi deplasman golünü. Bir yatar, iki yatar, üç yatmaz. Birincide elli basarsın, ikincide yüz basarsın, üçüncüde iki yüz basarsın. İşte sana kasa yönetimi bu. Dördüncü seferde yatmaz. Üçte de yatmaz da dörtte de yatmaz. Yani yatmaz abi, bir şekilde bir yerden seni kurtarır. Bak kurtarır. Excel bu yüzden var. Excel grubu bu yüzden var. Eğitimler bu yüzden var. Katıl, sen de bizimle kazan. Şimdi örnekle başlayayım. yirmi beşinde oynadın, var geldi. Daha önceki tarihleri açtın. İkinci varı oynadın, gelmedi. İki katına çıkartıp var oynadın, geldi. Bir saat sonra bir daha var oynadın, gene geldi. İşte olay bu. Bu. Yani Excel'i kullanmak bu şekilde arkadaşlar. Hani aman Excel her şeyi verir diye bir mantık da yok. Vermeye de bilir. Bak deplasman golü iki on üç. iki on dört. İki tane var. Deplasman bir buçuk üst gösteriyor. Güzel. Ama iki tane. iki on beş. Bu videoyu beğendiysen bu şekilde yorum yapmayı unutma ki. Bak bir dakika bak. Az önceki iki on dört müydü? iki on dört. Gel abi iki on dörde. Bak iki on dört, iki on beş. Bak. dört tane maç. İkisi de deplasman bir buçuk üst. Ya ne kadar güzel çıkıyor değil mi? İşte sistem bu. iki buçuk üst. Ve deplasman bir buçuk üst. iki on dört, iki on beş olursa. İlk yarı iki oranı. iki on altı. Devam. Abi bak ilk yarı sıfıra bakar mısın? iki on altı olursa. İlk yarı iki oranı. iki on yedi olursa. Geç. iki on sekiz olursa. Sıfırdan sıfır gözüküyor. Olabilir. iki on dokuz. Geç. Her oranın sana bir şey verecek diye bir şey yok. Ama mutlaka bir şeyler çıkartıyor arkadaşlar. Yani boş değil bu işler. iki yirmi bir. Güzel. Yaz. iki yirmi bire K G var iki buçuk üstü. Deplasman ilk yarı golü. Hatırlıyor musunuz? Az önce bir daha vermiştim. Aynısı deplasman gol iki buçuk üst var.
Bunları bak birleştir. Al kağıdını kalemini. Bu videoyu bu şekilde beğeniyorsan bana yorumlamayı unutma ki ben bu şekilde mi video çekeyim sana? Nasıl çekeyim? Bakın çok farklı yola gidiyoruz artık. Ben e, açtım kendimi arkadaşlar. Bak ne dedim size geçen? Ben Türkiye'deki en büyük tahminci ve yorumcu olacağım. Bak bunu buraya yazın. En iyisiyim. Zaten en iyisiyim de daha iyisi olacağım. Çok daha iyisi. Zamanında video çekmek için mesaj atarlardı. Şimdi e, biraz büyüyünce değişti insanlar. Biz çok şükür yerimizdeyiz. Böyle de devam edeceğiz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz arkadaşlar. İlk yarı ikide iki yirmi yedi. Ben böyle iki tane çıktım mı yazmıyorum pek fazla ama siz yazın. Excel elinizde yoksa mecburen yazarak bakacaksınız arkadaşlar. Yazarak bakacaksınız. Bak ya. Bak. Sonra bana diyorlar ki arkadaşım yalan dolan. Nesi yalan dolan ya? Yazdın ilk yarı iki yirmi dokuzu. İlk yarı ikideki iki yirmi dokuzu. iki buçuk üstüne bak. Hadi iki buçuk üstünü geçtim, bir buçuk üstü. Ayın yirmi birinde, yirmi dördünde, yirmi beşinde, yirmi altısında. Şaka mı yapıyorum arkadaşım? Ya yapay zeka bunları boşa açmıyor. Tamam sekmiyor demiyorum. Sekiyor. Ama boşa açmıyor. Bak boşa açmıyor. Bu yüzden her zaman oranlara güvendim. Hiçbir takımı da analiz etmeden iki yıldır, pardon özür diliyorum, altı yıldır sizlere bu şekilde maç veriyorum. Yeri geldi Spor Toto'yu on beş tutturduk. Yeri geldi yüz elli oran tutturduk. Yani tutturduk. Bunlara şahit olan insanlar var. beş yıldır grubumda olan insanlar var arkadaşlar. Bu insanlar boşa durmuyor. iki otuz bir. Bak arada bir tane almışsın iki buçuk üst gelmiş. Almışsın iki buçuk gelmiş. Almışsın gelmiş. Bir tane yatmış. Ertesi gün bir de almışsın gene gelmiş. Şimdi oran ne kadar çok olursa elinizde gün içinde o kadar çok canlı bahis ya da aktivite yapabilirsiniz. Yani illa o iki buçuk gelmedi diye bu oranı beklemeye gerek yok. Diğer Excel'den açıyorsun hemen bakıyorsun diğer maçlara. Bu şekilde daha çok geliyor. iki otuz iki ile devam ediyorum. Geçelim iki otuz iki, iki otuz üç. Bak vara bak. Bir kere sekmiş arada tık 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 devam. <laughs> Bu abi. iki otuz üç bu yazın var. iki otuz dört. Kağıdı kalemi unutmayın.
Olmaz yoksa ben her gün video atacaksam siz de bildirimleri açın. Destekleyin arkadaşlar. Videoları kaçırmayın. Kağıdınızı kaleminizi artık hazırlayın. iki otuz altı. Heh. Sonra diyorlar ki şaka. Al. Yine az önceki oran gibi iki buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst. Yaz abi kaç bu? İlk yarı ikide otuz, iki otuz altı. Yaz abi notlarına. Hemen iki buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst diye sürprizde. iki otuz yedi. iki otuz sekiz. Ben sözümden dönmeyeceğim. Elimden geldiğince en iyisini sizlere yapacağım arkadaşlar. Sizlerden tek beklediğim destek. Bu kadar. Beğen, yorumla. Bak bu videoyu böyle devam etsin istiyorsan yorumlamazsan ben farklı yöne dönüyorum. Al yaz iki kırk bir karşılıklı gol var. iki buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst. Yaz, tercih senin. Ben sana oranı veriyorum. Yaz, asla asla kaybetmeyeceğiz bundan sonra. Yani kaybedeceğiz tabii ki. Böyle bir şey yok. Yani kaybedebiliriz. Sadece en iyi olarak en iyi sonuçları vermeye çalışacağız ki hep kazanalım. Birlikte hep kazanalım. Bin kişi gelmiş bu sene gruba. Sadece Excel grubuna. Platin kombin o bu hariç bin kişi. Ben bir bin kişi daha alacağımıza inanıyorum. İki ay içinde. Ve bu kanal iki ay içinde otuz binde olacak. Çünkü çok büyük vurgun yapacağım. Göreceksiniz. Bak göreceksiniz. Takip et, göreceksin. iki kırk iki. O yüz sekiz oran gibi yüz elli iki yüz oran tutturacağım gene. Belki daha fazlası. iki kırk iki. Yaz iki buçuk üst var. İlk yarı bir buçuk üst. İki tane maç olabilir. Yaz sen. Notlarında dursun. iki kırk üç. iki kırk dört. iki kırk beş. iki kırk altı. iki kırk yedi. Yaz abi. iki kırk yediye var yaz. Bak sen beğenip yorumlamazsan farklı yöne dönerim. Bu Kasım ayının ilk test videosu. Yani bizim çekiliş tarzımızın ilk test videosu. Yaz, ben de ona göre hareket edeyim. iki kırk yedi notlarına ekle karşılıklı gol var olarak. Abone olmayı, takip etmeyi, hype'lamayı unutma. Yorumlardan şöyle sağa doğru kaydırdığın zaman hype çıkıyor arkadaşlar. Hype'layın. Bak ilk yarı sıfır vermiştim. Yaz ilk yarı sıfırı iki kırk sekiz ilk yarı ikide. iki kırk dokuz. Gel abi. Devam. iki elli. Bugünün açılış oranlarında Son oranıydı. Aa, iki elliye bak. Ya abi bak, deplasman golüne bakar mısın? Sonra yaz abi, ilk yarı gol olmazsa iki elliyi canlı bahiste deplasman golü olarak yaz. Yaz. Ben şimdi diyorum ki size, siz videonun başındaki Yalçın iddiaya geçin. Yok ben Excel'leri kullanacağım. Kampanyalardan yararlanacağım ve tüm kuponları da görmek istiyorum diyorsan bak burada numara var. Buradaki numaradan ya da buradaki numaradan bana hemen ulaşıyorsun. Ben sana gerekli bilgileri veriyorum arkadaşım. iki elliden yarın devam edeceğim. Açılışta, kapanış da gelecek. Hepsi sizlerle olacak. Hepinizi çok seviyorum. Hype'lamayı unutmuyoruz. Yorumlamayı unutmuyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Görüşmek üzere.